Ve Üstadımız Tarihçi Hayat'ta ve eski Said döneminde yazdığı bir eserde şu ifadeyi kullanıyor. Ey eski çağların, Cihangir Asya ordularının kahraman askerlerinin torunları olan muhterem din kardeşlerim, 500 senedir yattığınız yeter. Artık Kur'an'ın sabahında uyanınız. Niye 500 sene? Düşündüğümüzde çok yorumlar olabiliyor. Ama ne zaman ki Türkiye'nin ordusu ya da Muhammedi ordu diyelim inşallah daha güzel yakışıyor. Muhammedi ordu ne zaman ki Suriye'ye girdi arkadaşlar müthiş bir şey ortaya çıktı. 24 Ağustos 1516 Yavuz Sultan Selim Han Mercidabık'a giriyor. Suriye topraklarına giriyor. Memlükleri ortadan kaldırdıktan sonra İttihad-ı İslam sağlanıyor. Doğuda İranları, ondan sonra güneyde de Memlükleri ortadan kaldırmakla bu manada İttihad-ı İslam sağlandı. Suriye'ye girişi 1516 24 Ağustos. Muhammedi Ordu da 24 Ağustos. Gün aynı. 2016. Tam 500 sene günü gününe. Yine İttihad-ı İslam için giriyor inşallah. Bu da inşallah İslam'ın ittihadının başlangıcı hükmünde kabul edilebilir. 500 sene evvel bu yapıldı. Ondan sonra İttihad-ı İslam namına fazla adım atılmadı. Şimdi tam 500 senedir uyuyan o dev tekrar inşallah uyandı. Günü gününe Üstad Hazretleri elhamdülillah bilerek mi bilmeyerek mi? Allah bal arısına bal yaptırıyor. Bal arısı ne yaptığını bilmeyebilir. Ama biz biliyoruz ki Cenab-ı Hakk'ın ezeli ilmi her şeyi bilir ve bu gibi zatlara da bir şey konuştururken Cenab-ı Hak bilerek kullandırtıyor. 400 senede diyebilirdi. 300 senede diyebilirdi. 200 senede diyebilirdi. 100 senede diyebilirdi. 500 senedir yattığınız yeter ifadesi günü gününe 24 Ağustos 1516, 24 Ağustos 2016 olarak tam tahakkuk ediyor. Ve inşallah Müslümanların İslam aleminin uyanışı olarak bizim alemimizde inşallah tezahür etmiştir diyebiliriz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.